Merhabalar. Şimdi Üsküp'te Balkan Ninnisi dizisinin çekilmiş olduğu çarşının içerisindeyim. Dizi hakkında birçok kişi bazı sorular soruyor. Diyorlar ki işte dizi gerçek mi, kurgu mu? Öncelikle şunu belirtmek isterim ki dizi gerçek bir hikayeden oluşmuyor. Dizinin hikayesi kurgu. Ancak dizide kullanılan bir türkü bu bölgede oldukça popüler bir türkü. Makedon halk türküsü olarak geçiyor zaten. Bulgaristan'da da çokça söylenen bir türkü. Yovana isimli genç bir kızın sevgilisiyle birlikte evlenememesi neticesinde yazılmış. Bu bölgede de gerçekten birçok kişi tarafından ilgiyle dinlenen, sevilen bir türkü olarak dikkat çekiyor. Daha önce Kırmızı Oda dizisinde o türkü seslendirilmişti. Türkiye gündeminde bayağı bir popüler olmuştu. Sonrasında da bu dizide kullanmışlar. Bu türkü nedeniyle de dizinin gerçek bir hikayeden oluştuğunu sanıyor birçok kişi ama böyle bir şey yok. Dizinin hikayesi daha önce yaşanmamış. Tamamen kurgu. Fakat benzer olaylarda olduğu için burada geçmiş dönemlerde gerçek sanılıyor. Haricinde Türk Çarşısı'nda Köfteci Süleyman adıyla bakın burada işte bir dükkan var. Ancak sadece çekim olduğu zaman burası açık oluyor. Normalde böyle bir dükkan yok çarşı içerisinde. Bazı mekanlar hakkında da bilgi istiyorlar. Örneğin tren garı sahnesinin çekildiği yeri soruyorlar. Orası da gerçek bir yer değil. Şimdi birazdan oradan bir video göstereceğim size. Ama öncesinde biraz çarşı içerisinde yürüyelim isterseniz. O tren garı sahnesinin çekildiği yere gelmeden önce. Bazı seyirciler de Üsküp'te yaşayanlar, özellikle bakıyorum, yorumlarını okuyorum veya görüştüğümüz kişiler var. Diziyle ilgili bazı eleştirileri var. İşte biz bu şekilde konuşmuyoruz, şiveyi tutturamamışlar, ağzı tutturamamışlar diyorlar. E haliyle birçok oyuncu Türkiye'den geldiği için mevcut ağzına kadar çalışsalar da başarılı bir şekilde kullanamazlar. İlerleyen bölümlerde sanırım düzelecektir. Veya Makedonya'daki öğrencilerden de aynı zamanda Makedonya'daki oyunculardan da almaları durumunda bu sorun da ortadan kalkacaktır diye düşünüyorum. Çünkü burada da Türk tiyatrosundan mezun veya Türk tiyatrosunda görev alan çok sayıda başarılı oyuncu var. Gerçekten bayağı bir oyuncu var. Buraya geldiğinizde bu çarşıda akşama kadar açık. Yani akşam sekiz dokuza kadar çarşı genelde açık oluyor. Bugün pazar günü olmasına rağmen yine bayağı da bir kalabalık. Normalde pazar günü aklınızda bulunsun. Üsküp'te çoğu iş yeri açık değil. Ama bugün Türk çarşısında birçok yerin açık olduğunu görüyorsunuz.
Şimdi de tren garı sahnesinin çekildiği yere geldik. Ancak orası bir tren garı değil, müze. Şu anda arkamda görüyorsunuz. Zaten şehrin meydanında orası. Taş köprünün de hemen sağında kalıyor. Dizinin büyük bir bölümünde de zaten gerçek mekanların kullanıldığını görüyoruz. Üsküp Türk Çarşısı içerisindeki birçok yerde dizinin çekildiğine tanık oluyoruz. Bir yaz dizisi olarak başladı ama reytingleri iyi giderse belki gelecek sezonda da ekranda olabilir. Üsküp'ün tanıtımına katkı sağlamak için zaten bu diziyi çekiyorlar. Bazı bakanlıklardan da destek aldıkları söyleniyor, fon aldıkları söyleniyor. Gerçekten de dizi yayınlandıktan sonra internet aramalarına bakıldığı zaman Üsküp'ü birçok kişinin araştırdığını gördüm. Evet, şu anda bu da dizideki Ertan'la Yovana'nın buluştuğu köprü. Osmanlı döneminden kalma, birçok deprem sırasında hiçbir şekilde hasar görmemiş köprü. Dizide de hatırlarsanız bir deprem sahnesi vardı. Herkes soruyor sürekli orada <laughs> deprem mi oluyor diye. Evet, genel olarak deprem bölgesi Makedonya. bin dokuz yüz altmışlı yıllarda da büyük bir deprem olmuştu. Ve bu depremde hasar görmeyen tarihi yerlerden birisi de işte bu köprüydü. Osmanlı eseri. Vardar Nehri üzerinde birden çok köprü olmasına rağmen herkes genellikle bu köprüyü kullanıyor. Yani diğer köprüler boşken yüzyıllardır insanlar bu köprüyü kullanıyorlar. Evet, tren garı sahnesinin çekildiği yere geldik. Ama burası bir tren garı değil, tren garı daha aşağıda. Burası müze. Geldiğiniz zamanda da ziyaret edebilirsiniz. Hafta içi genelde birçok turist geldiği zaman bu müzeyi ziyaret ediyorlar. Ama dizide tren garı olarak geçtiği için herkes merak ediyor. Üsküp tren garı mı orası diyorlar ama değil. Üsküp'ten yeni videolar paylaşmaya devam edeceğim. Kanala abone olmayı unutmayınız.